Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde veri tabanı olarak Microsoft Access'ı kullanacağız. Neden Microsoft Access'ı kullanacağız? E, çünkü Microsoft Access Office ortamında gelen bir veri tabanı sistemidir. Ve eğer sisteminizde Excel yüklüyse bu makroda çalışıyorsanız zaten bir şekilde Access'a da sahipsinizdir. Diğer e, veri tabanlarını kullanmamızın sebebi mesela S Q L olsun, Oracle olsun ya da MySQL veri tabanları olsun. Bunlar çok profesyonel veri tabanlarıdır ve milyonlarca datayı yönetmek içindir. Fakat biz kendimize bir öğrenci takip programı yazacağız. Ee, daha sonra bir stok cari programı yazacağız. Şu anda bir not defteri yapacağız. Bunlar küçük datalardır ve e, Microsoft Access dosyası yaklaşık yüz bin dataya kadar destekliyor. Yani biz de hiçbir zaman da yüz bin datayı geçemeyeceğimiz için o yüzden bir problem olmaz. İkincisi e, Microsoft e, Access veri tabanı dosyaları bozulsa bile kendi içerisinde onarma yeteneğine sahip olduğu için e, böyle bir veri kaybı problemi de söz konusu olmaz. Şimdi dosyadan yeni diyorum ve bu kısımdan sağ kısımdan boş veri tabanı diyorum. Veri tabanını nereye kaydetmemizi söylüyor. Mesela ben bunu standart C'nin altına koyacağım ve veri tabanı diye kaydediyorum. Oluştur dedim. Gördüğünüz gibi bana veri tabanı iletişim kutusu geldi. Şimdi burada e, size veri tabanından bahsederken indeksleme olayının öneminden bahsetmiştim. Bir kütüphane hayal etmiştik ve bütün kapakları aynı olsa, bütün kitaplar aynı e, görünümde, elinizde bir e, kitapların hangi raftaki ne işe yaradığını anlatacak bir indeks olmazsa binlerce insanın kitap bulmak için uğraşması gerekiyordu. Fakat e, bilgileri düzenli olarak koyduğumuzda bir sorun olmuyor. Mesela biz bir otoparka girip arabamızı E yirmi dört diye bir bölüme koysak, daha sonra yerimizi yolumuzu şaşırsak bile E yirmi dörde gittiğimiz zaman rahatlıkla bulabiliyoruz. İşte e, veri tabanlarında da temel mantık bu. Şimdi e, tasarla kısmına geliyorum. Tasarla kısmında alan adı ilk olarak I D diyelim. Ve veri türü ne olsun? Otomatik sayı olsun ki her seferinde sıralasın bize. Yinelemesi olsun. İsim, telefon. Evet, sadece isim, I D, isim ve telefondan oluşan bir veri tabanı kendimize tasarlamış olduk. Kaydet dediğimizde tablo adını soracak. Rehber diyelim.
Evet, bir tane tanımcıl anahtarı da koyduk. Görmüş olduğunuz gibi anahtar oldu. Bu tanımcıl anahtar her seferinde bir data girdiğimizde otomatik veri girmemizi sağlayacak. Bakın şu anda rehberimizde şu anda hiçbir isim yok. Mesela ben gireyim. Görsel eğitim telefonla giriyorum. Gördüğünüz gibi buraya otomatik bir sayı attı. Şu anda re-, e, rehberimizde görsel eğitim telefonu kayıtlı olsun sadece. Az sonra A D O ve S Q L ile bağlanıp buraya data girip data güncelleme göreceğiz. Ee, eğer bu, bu zamana kadar Access kullanmadıysanız hiç merak etmeyin. Bizim Access'le bir işimiz yok. Biz her şeyi makro ortamında halledeceğiz. Bizim yapacaklarımız sadece az önce gördüğüm gibi tasarla kısmından kendimize bir veri tabanı tasarlamaktı. Bunu tasarladıktan sonra arkadaşlar, e, bir sonraki dersimize geçebiliriz.